Yeniden canlandırıyor ve unutulmuş romantik tadı geri getiriyordu.
Çabuk Bay Bergerac, sizi burada görürse yanlış şeyler düşünebilir. İçeri girin lütfen.
Tamam, içeri, çabuk içeri.
Sırrımı gizlemek giderek güçleşiyor. Tahmin edecek bile olsa.
Roxanne!
Bir iki taş at.
Biri beni mi çağırdı?
Benim, ben!
Kim?
Christian!
Demek buradaydın.
Yüzbaşım.
Kahramanımız. Herkes dün geceyi konuşuyor. Olanları duyduk. Ama senden duymak istiyoruz. Hadi gel.
Gelmesem daha iyi.
Sağlık alçak!
Ben de Cyrano Sauvignon Ecule de Bergerac. Adam kimdir?
Bu sabah gelen yeni arkadaşımız.
Bu sabah mı?
Bu sabah. Adı Christian de Neuvillette.
Aa, anladım. Tamam, nerede kalktım? Fazla geç olmadan tövbe et.
Hayır!
Artık mührü basıyorum. Şiir sona erdi, işin bitti. Bu iş...
Üstlenmişlerdi bu rolü. Son olarak size bir ufak sahneden bahsetmek istiyorum. İkinci perdenin hemen başında şairler...
Keder!
İstediği ne olursa olsun en azından yaşadığımı biliyor ya.
Artık biraz sakin olalım.
Asla! Yüreğim birbiri içine geçmiş 20 yürek gibi atıyor artık.
Siz anladığımı zannetmiyorum.
Anladığını zannetmiyorsun evet ama ben ne dediğimi biliyorum, çok basit. Tertemiz bir yürek. Oyun yazarlarının en güzel replikleri bile aktörlerin yükseldim daha ölmeden. Ve dünyaya veda ettim. Tam 15 dakika önce. 15 dakika doldu.
Yine öp beni.